Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Çocukken babam bir gün işe gitti ve bir daha hiç geri dönmedi. Yolda kaza yapmıştı ve ben altı yaşında annemle yalnız kalmıştım. Babam bankada çalışıyordu ve ölümünden sonra bize yeterli bir maaş kalmadı. Bu yüzden hayatımız çok zor geçti. O zamandan beri hatırlıyorum, annem çok güzeldi ve birçok talibi vardı. Annem kimseyi kabul etmezdi ama sürekli yeni talipler kapımıza çiçeklerle gelirdi. Başlarda bu durum beni fazla rahatsız etmezdi ama büyüdükçe ve ergenlik dönemine geldiğimde annemin etrafındaki bu kadar çok adamdan rahatsız olmaya başladım. Annem babamın ölümünden sonra çok kötü bir haldeydi ve kendini toparlaması dört beş yıl sürdü. Onun sürekli ağladığını duyardım. Kendini toparladığında taliplerinden biriyle evlenir diye düşünürdüm. Ama böyle olmadı. Bir gün annemin teyzemle konuşmalarını duydum. Annem evlenmek istemiyor değildi, sadece benim kötü muamele görmemden korkuyordu. O zamanlar küçüktüm ve anneme evlenmesi için baskı yapmaya çalışsam da başarılı olamazdım. Bu yüzden anneme baskı yapmaktan vazgeçip onun hayatındaki boşlukları kendim doldurmaya karar verdim. Annemin hayatını eksiksiz sürdürebilmek ve ona olan borcumu ödeyebilmek için iyi para kazanmam gerekiyordu. Bu yüzden lise diplomasını aldıktan sonra üniversiteye gitmek yerine çalışmaya karar verdim. Böylece para kazanabilir ve anneme daha fazla dikkat edebilirdim. Annem için büyük babamdan para istemesine gerek kalmazdı. Büyük babamı hiç görmemiştim. Annem küçükken birkaç kez ziyaret ettiğimizi söylerdi ama ben hatırlamazdım. Çok uzakta yaşarlardı ve ayda bir iki kez annemi arardı ama benimle hiç konuşmazdı. Onların hayatımızı finanse etmeleri beni rahatsız ederdi. Çünkü bu babamın yapması gereken bir şeydi. Babam en azından iyi bir maaş bırakmış olsaydı her şey daha farklı olurdu. Bu yüzden başkalarına muhtaç olmaktan bıktım ve çalışmaya başladım. İlk işim bir fast food restoranındaydı. Gerçekten zor bir işti. Saatlerce ayakta durup müşteriyle ilgilenmek zorundaydım. Vardiyanın sonuna doğru yorgunluktan bayılacak gibi olurdum ama yine de para kazanmak için ek vardiyalara gönüllü olurdum. Gençliğimin tüm günlerini çok çalışarak geçirdim. Bir süre sonra çalıştığım restoranda çalışan bir kıza aşık oldum. Çok güzel ve alçak gönüllü bir kızdı.
Dış görünüş olarak çok güzel olmasa da benim için özeldi ve bakışlarını çok severdim. Onun yüzünde gördüğüm her şeyi kusur olarak değil, güzellik olarak görüyordum. Aylarca, hatta yıllarca ona aşıktım ama kız arkadaşı olmanın masraflı olduğunu ve gelecekte ona söz vermem gerektiğini bildiğim için bir ilişkiye giremezdim. Annemin hayatı benim omuzlarımdayken böyle bir sorumluluğu alamazdım. Sonunda bu duygularımı kontrol edemeyeceğimi anlayınca işimden ayrıldım ve başka bir iş buldum. Ondan uzak durarak onu unutmak daha kolaydı ve bu benim için en iyi karardı. on sekiz ile yirmi dört yaşları arasında birçok zorluk yaşadım. Çalışmadığım her türlü işte çalıştım. Hatta bir süre karanlık işlere bile bulaşmıştım. Neyse ki kendimi bu işlerden çekip çıkardım, yoksa başıma daha büyük belalar açabilirdim. Tüm bu zorluklar annem içindi ve bu yüzden bana zor gelmiyordu. Annem için bir şeyler alabilmek, biriktirmek ve onu mutlu etmek bana dünyaları verirdi. Annemin evlenmeyerek benim huzurumu tercih ettiğini bildiğim için aynı şekilde ben de annemi her şeyin önüne koydum. Bazen annemin kararının doğru olup olmadığından şüphe duyardım ama bu onun kararıydı ve ona bir şey diyemezdim. Çevremdeki insanlar, annem eğer o iyi adamla evlenseydi hayatımızın daha iyi olacağını söylerdi ama bu annemin kararıydı. Annem için yapabileceğim tek şey onun arkasında durmak ve hayatımı ona adamak oldu. Tüm arkadaşlarım üniversiteye hazırlanırken ben iş ilanlarında daha iyi bir iş arıyordum. Sonunda sıfırdan başlayarak kabul edilebilir bir yere gelebildim ve artık annem büyük babamdan para istemek zorunda değildi. Bu bana büyük bir huzur veriyordu. Her şey sakindi, ta ki o uğursuz olay başımıza gelene kadar. Bir gün arkadaşlarımdan biriyle bazı pazar mallarını başka bir küçük kasabaya taşıyıp karşılığında bir kazanç elde etmek üzere anlaşmıştık. Uzun yıllardır devam ettirdiğim bu işte ihtiyacı olan yerlere mal götürmekten mutlu oluyordum. Hem de iyi bir gelir sağlıyordu. Küçük kasabalardaki insanlar bu mallar için şehirdekinden daha fazla ödeme yapmak zorundaydı ama bu onların seyahat masraflarını karşılamak açısından daha ekonomikti. O gün arkadaşım Sait ile kamyonete yükleme yapacaktık ama kamyonet arızalandı ve yükleme yapamadık. Yedek bir araç bulmak için birkaç saat uğraştık ama bulamadık. Sonunda pes edip evlerimize döndük. Öğle saatleriydi ve annem uyuyor olabilir diye endişelendim.
Annem hassas bir uykuya sahipti ve sık sık baş ağrıları çekerdi. Bu yüzden onu uyandırmamak için sessizce eve girdim. Anahtarı sessizce çevirdim, kapıyı dikkatlice açtım ve içeri girdim. Tam o sırada annemin ve diğer insanların seslerini duydum. Hemen seslerin ne olduğunu anlamaya çalıştım ve birkaç saniye içinde kalbim yerinden çıkacakmış gibi hissettim. Annem benim için dürüstlük ve pozitif enerjinin sembolüydü ve böyle bir şey hayal bile edemezdim. O an yerin yarılmasını ve içine girmeyi diledim. O anın şokuyla dona kaldım. Annemin odasına doğru hareket edemedim. Birkaç dakika, belki de saniyeler geçti. Kendime geldiğimde iki iri adam odadan çıkıyordu ve bana şok içinde bakıyorlardı. Ardından annem el ele tutuştuğu bir adamla çıktı. Yani üç adam ve annem, hiçbirinin kalbim öylesine acıdı ki orada ölebileceğimi düşündüm. Elimi kalbime götürdüm ve gözlerimden öfke, hayal kırıklığı ve üzüntü akarken annemin gözlerine baktım. Annem utanarak gözlerini benden kaçırıyordu. O an anneme hak vermek istesem bile bu şekilde birden fazla kişiyle böyle bir şey yapmasını kabul edemezdim. Birkaç saniye sonra öfkeyle adamlardan birine saldırmak istedim. Sonuçta annem benimdi ve bu adamlar onunlaydı. Delirmiştim ve onlara saldırıyor, elime ne geçerse üzerlerine fırlatıyordum. Annem önüme geçip beni durdurmaya çalıştı. Ağlayarak ve yalvararak durmamı söyledi. Kendim için sorun yaratacağımı söyledi. Üç adam sonunda evden kaçtılar. Bu adamlardan biri bana çok tanıdık geliyordu ve daha sonra mahallede onu tekrar gördüğümde yüzleşmeye cesaret edemedim. Annem o gün yaptıklarına dair mantıklı bir açıklama yapamadı. Sürekli özür diledi. Yalnızlığın onu yanlış yola sürüklediğini söyledi. Anlamaya çalıştım ama dinlemek bile beni rahatsız ediyordu. Annem yeniden evlenebilirdi ama böyle bir şeyi seçmişti. Annem yaptığının bir hata olduğunu ve tekrar etmeyeceğine söz verdi. Ama ben artık ona güvenmiyordum. Annem benim için hayatımın her şeyini feda ettiğim kişiydi. Üniversiteyi bırakıp çalışmayı seçmiştim, aşkımı bile feda etmiştim. Ama şimdi annemin yaptığı bu şey tüm güvenimi yıkmıştı. Uzun süre bu olayın etkisinden çıkamadım. Uykularım kaçtı, sürekli o sahneyi gözlerimin önünde görüyordum. Mahallede o adamı görmekten korkuyordum. İşime de odaklanamıyordum ve sürekli hatalar yapıyordum.
Kimseyle konuşamadığım bu meseleyi içimde tutmak zorundaydım. Annemin bu hatayı tekrarlamayacağını umarak yaşamaya devam ettim. Ama ona tekrar güvenmek benim için neredeyse imkansızdı. Uzun süre düşündükten sonra çözümün ne olduğunu anladım. İşim ve sahip olduğum hayat nedeniyle evde fazla bulunmuyordum ve belki de annem bu yüzden kendini bu kadar yalnız hissediyordu. Onun yalnızlığını doldurmanın bir yolunu bulmam gerekiyordu. Bu yüzden annemin haberi olmadan teyzemle konuşmaya karar verdim. Büyük teyzem, annemin evlenmesi gerektiğini sürekli söyleyen kişiydi. Ama annem hep bu öneriyi geri çevirirdi. Bu sefer eğer uygun bir talip bulunursa annemi evlenmeye ikna edecektim. Teyzeme durumu anlatınca şüphelendi ve neden annemin kendisinin gelip konuşmadığını sordu. Olanları ona anlatamazdım. Bu yüzden annemin utanıp hala benim zarar göreceğimi düşündüğünü söyledim. Ben artık çocuk olmadığımı ve üvey babanın bana zarar veremeyeceğini anlattım. Ayrıca gerekirse evden ayrılıp kendi hayatımı kurabileceğimi söyledim. Annemi ikna etmek için teyzemden yardım istedim. Teyzem açıklamalarımı dinledikten sonra ikna oldu ve uygun bir talip bulduğunda bana haber vereceğini söyledi. Beklediğimden daha kısa sürede teyzem aradı ve güvenilir bir talip bulduğunu söyledi. Adamın adı ve işi hakkında bilgi verdi. Talip, birkaç halı dükkanı olan güvenilir bir iş adamıydı. Onun hakkında bilgi toplamak için dükkanlara gidip sorular sordum. Herkes onun hakkında olumlu şeyler söylüyordu ve büyük bir saygıyla bahsediyorlardı. Adamın işinde ve kişiliğinde hiçbir olumsuzluk bulamadım. Adamın geçmişini araştırdıktan sonra teyzeme güvenilir olduğunu ama annemin kendisiyle konuşup karar vermesi gerektiğini söyledim. Sonra annemle konuşmaya karar verdim. Annemin bu talibi reddedeceğini biliyordum. Bu yüzden onu evlenmenin en iyi karar olduğuna ikna etmeliydim. Annemin yalnız kalmaması gerektiğini, artık büyüdüğümü ve kendi başıma idare edebileceğimi anlattım. Anlattıklarımın onu ikna etmeye yetmeyeceğini biliyordum. Bu yüzden ona benim için evlenmesi gerektiğini söyledim. Annem başta evlenmek istemediğini, şu an evinde huzurlu olduğunu ve başka biriyle evlenmenin ona yük getireceğini söyledi.
Ama ben ona eğer beni düşünüyorsa evlenmesi gerektiğini, zihnimin sürekli onunla meşgul olduğunu ve bu yüzden işime odaklanamadığımı anlattım. Yanında biri olursa hem onun hem de benim rahatlayacağımızı söyledim. Annemi yalnız bırakmak istemiyordum ve bu onun için en iyi çözümdü. Sonunda annem benim için evlenmeyi kabul etti. Onu yalnız bırakmamak ve yaşadığı yalnızlığı gidermek için bu kararı aldık. Annem bu olaydan sonra yalnızlığını gidermek için doğru bir yol buldu ve biz de hayatımıza daha huzurlu bir şekilde devam edebildik. Sonunda annem sözlerimden etkilenip yıllar sonra bir talibine olumlu yanıt verdi. Annemin talibi iş dünyasında herkesin güvenle adını andığı Mansur Bey'di. Onunla ilk tanıştığımda gerçekten anlatıldığı kadar güvenilir ve saygıdeğer bir adam olduğunu anladım. Sesi sıcak ve etkileyiciydi. Söylediği her kelimeyi düşünerek seçtiği belliydi. İş dünyasında böyle insanlarla karşılaşmıştım. Zor zamanlar geçirmiş, hayatın tecrübesiyle olgunlaşmış kişilerdi. Mansur Bey de bu insanlardan biriydi. Annemle evlendiği için mutluydum ve onun annemin yalnızlığını giderebileceğini umuyordum. Beklediğimden daha hızlı bir şekilde annemle Mansur Bey evlendi. Nikahları çok sade bir törenle gerçekleşti ve annem Mansur Bey'in evine taşındı. Ben de kendi evimizde kalıyordum. İşimden dolayı çoğu zaman evde olamıyordum ve öğle yemeklerini onların evinde yemeye başladım. Bu vesileyle annemi daha sık görüyordum. İlk kez Mansur Bey'in kızı Nyuşa'yı gördüğümde onun bir melek gibi olduğunu düşündüm. Beyaz teni, sarı saçları ve zarif duruşuyla adeta bir film yıldızı gibiydi. Nyuşa, Mansur Bey'in üniversiteye yeni başlayan ikinci kızıydı. Onu her gördüğümde onun etrafında birçok hayranı olacağını ve kısa sürede biriyle evleneceğini düşünürdüm. Kendi şansımı denemek bile imkansız geliyordu. Başlarda Nyuşa çok utangaçtı ve fazla konuşmuyordu. Ancak zamanla her öğle yemeğinde yanıma gelip benimle konuşmaya başladı. Annem, Nyuşa'nın genelde odasında yemek yediğini söylerdi ama benimle oldukça samimi olmuştu. Bu durum beni mutlu ediyordu. En azından üniversitede herkesle samimi olmadığını ve benimle özel bir bağ kurduğunu hissediyordum. Nyuşa'ya olan hislerim giderek güçlendi ve kendimi tekrar tek taraflı bir aşkın içinde buldum. Annem yeni hayatına adapte olmuştu ve eski sorunlarını geride bırakmış gibiydi. Başka biri olsaydı annesinin yaptığı hatadan dolayı onu terk edebilirdi. Ama ben annemi asla bırakmazdım.
Nyuşa ile aramızdaki bağ beni her geçen gün daha fazla motive ediyordu. Onun bana karşı bazı duyguları olduğunu hissediyordum ama emin olana kadar bir adım atamıyordum. Reddedilme korkusuyla yaşamak istemiyordum ve kendimi Nyuşa'ya layık görmüyordum. Mansur Bey beklentilerimi fazlasıyla karşıladı. Anneme olan saygısı ve ilgisi beni rahatlatıyordu. Annemin mutluluğu doğru bir karar verdiğimi düşündürüyordu. Annem artık daha huzurluydu ve kendine daha fazla vakit ayırabiliyordu. Ancak bir sorun vardı. Nyuşa annemle pek iyi anlaşamıyordu. Bu durum beni rahatsız ediyordu. Aralarında tartışma çıkmasa da Nyuşa annemle fazla konuşmuyordu ve genelde odasında vakit geçiriyordu. Annem benim olmadığım zamanlarda Nyuşa'nın odasından nadiren çıktığını söylüyordu. Bu durum beni üzüyordu ama elimden bir şey gelmiyordu. Annemin Mansur Bey ile evlenmesinden sonra Nyuşa ile aramızdaki ilişki daha da yakınlaştı. Başlangıçta sadece merak ederek ona yaklaşmıştım. Annemle arasını düzeltmek istiyordum. Ancak zamanla aramızda güçlü bir bağ oluştu. Duygularımın karşılıklı olduğunu anladım. Nyuşa duygularını benden çok daha önce fark etmişti. Neden bana söylemediğini sorduğumda üvey kardeşiyle aşk yaşamanın doğru olup olmadığını bilemediğini ve bu yüzden kendini frenlemeye çalıştığını söyledi. Ancak ben bu durumu büyük bir sorun olarak görmüyordum. Eğer aramızdaki sevgi gerçekse neden birbirimizi kaybedelim ki? Nyuşa ile ilişkim harikaydı ve uzun zamandır hissetmediğim kadar mutlu hissediyordum. Onunla ilgili konuştuğumuzda annem hakkında sorularımı geçiştiriyordu. Başta bu konuda konuşmak istemediğini düşündüm ve üzerine gitmedim. Ancak zamanla Nyuşa'nın ruh halinin kötüleştiğini ve sık sık düşünceli olduğunu fark ettim. Ne olduğunu anlamak için onunla konuşmaya karar verdim. Ona sorunlarını benimle paylaşmazsa ilişkimizde ilerleyemeyeceğimizi ve belki de ayrılmamız gerektiğini söyledim. Bu bir tür testti. Nyuşa'nın beni sadece eğlence için mi yoksa gerçekten sevdiği için mi istediğini anlamak istiyordum. Sonunda Nyuşa bana tüm gerçeği açıkladı. Birkaç gün önce üniversitede bir dersi iptal olmuş ve eve erken dönmüştü.
Eve geldiğinde annem olan Semine'nin başka insanlarla uygunsuz bir durumda olduğunu görmüştü. Nyusha bu durumu bana anlatmakta çok zorlandı ama sonunda itiraf etti. Bu durumu bir sır olarak saklamak istemişti. Çünkü babasına ya da bana söylemenin doğru olup olmadığını bilemiyordu. Nyusha, babasının mükemmel bir insan olmadığını, çocuklarıyla hiç ilgilenmediğini ve sadece kendi işine odaklandığını anlattı. Babasının büyük kız kardeşini kendi çıkarları için istemediği biriyle evlendirdiğini ve onun hayatını mahvettiğini söyledi. Şimdi de aynı şeyin kendi başına gelmesinden korkuyordu. Nyusha'nın babasıyla ilgili bu düşünceleri beni şaşırttı ve ona bu konuda hak verdim. Nyusha, annemin bu durumunun onu çok rahatsız ettiğini ve bu yüzden kendini bana yakın hissedemediğini söyledi. Annesine duyduğu öfke ve hayal kırıklığı ilişkimizde de sorun yaratıyordu. Bu yüzden babasına bu durumu söyleyip söylememe konusunda kararsız kaldığını anlattı. Babasının söylediklerini ciddiye almayacağını ve belki de ona zarar vereceğini düşündüğü için bu sırrı saklamayı tercih etmişti. Nyusha'nın bu itirafı beni derinden sarstı. Onunla bu zor durumu atlatmak ve ona destek olmak istiyordum. Annesinin bu davranışlarının ona zarar vermesine izin vermemeliydim. Birlikte bu durumu nasıl çözeceğimizi düşünmeye başladık. Nyusha'yı teselli etmeye çalıştım ve onun yanında olduğumu söyledim. Bu zor süreçte birbirimize destek olarak ilişkimizin daha da güçlenmesini sağladık. Nyusha gerçeği bana söylediğinde neden şok olmadım bilmiyorum. İçten içe annemin bu davranışlarını bırakmayacağını biliyordum. Annemi evlendirerek bu durumu ertelemiştim ama sadece başka birini de bu duruma dahil etmiş oldum. Artık annemin bu davranışları yalnızlık yüzünden değil, kendi isteğiyle yaptığını anlamıştım. Mansur Bey'in ona gösterdiği ilgi ve sevgiye rağmen annem hala bu yanlış yollara sapıyordu. Annemin gözümdeki değeri tamamen kaybolmuştu. Artık ona olan saygım ve sevgim yerini derin bir hayal kırıklığına bırakmıştı. Anladım ki annemin bu tür davranışları sadece bana veya hayatındaki erkeklere duyduğu ihtiyaçtan kaynaklanmıyordu. Onun bu tür ilişkilere olan eğilimi onun karakterinin bir parçasıydı.
Bu gerçeği kabul ettikten sonra annemle aramda kalan son saygı kırıntılarını da kaybettim. Daha fazla araştırdığımda babam olarak bildiğim kişinin aslında annemin ilişkilerinden biri olduğunu öğrendim. Bu gerçek beni derinden sarstı ama artık annemin karakterini daha iyi anlıyordum. Onun bu ilişkileri sadece finansal zorluklar nedeniyle yapmadığını, aslında bu tür davranışların onun tercihi olduğunu fark ettim. Nyusha da babasıyla birlikte olmaktan mutlu değildi. Babasının çocuklarına olan ilgisizliği ve onları kendi çıkarları için kullanması Nyusha'yı da derinden yaralamıştı. Babasının ablasını kendi iş çıkarları için zorla evlendirmesi, Nyusha'nın da benzer bir kaderle karşılaşacağından korkmasına neden olmuştu. Artık bu durumlara daha fazla katlanamazdım. Nyusha ile birlikte huzur ve sakinlik arayışına girmek istedim. Ona bu kararı açıkladığımda beklenmedik bir şekilde benimle gelmek istediğini söyledi. Nyusha benimle birlikte olmanın babasının yanında kalmaktan çok daha iyi olduğunu düşündü. Topladığım parayla küçük bir kasabada bir mağaza açtım. Bu mağaza bir zamanlar sadece taşımacılığını yaptığım ürünleri satabileceğim bir yerdi. Kısa sürede işimizi büyüttük ve iyi bir gelir elde ettik. Artık Nyusha ile birlikte yeni bir hayat kurmuştuk. Nyusha ile evlenmeye karar verdik. Ne annem ne de babamızı bu düğüne davet ettik. Onların tercihleri ve davranışları bizi bu kararı almaya itmişti. Artık sadece Nyusha ve ben vardık. Birlikte karşılaşabileceğimiz tüm zorluklarla başa çıkmaya kararlıydık. Yeni hayatımızda birbirimize destek olarak huzuru bulduk. Tüm yaşadıklarımızın ardından Nyusha ile birlikte olduğum için mutluydum. Geçmişin acıları ve hayal kırıklıkları geride kalmıştı. Şimdi sadece geleceğe odaklanmıştık ve birlikte mutlu bir hayat sürmeye kararlıydık.